Dairesine borç var idi. Bunun üzerine hocamızla ve futbolcu arkadaşlarımızla oturduk ve konuştuk. Şimdi mücadeleye başladık ve lige çıktık. Sahaya çıktık. Konu bu.
Sahaya çıktıktan sonra evet, çok harika anlattınız gerçekten.
Evet.
Şimdi Hakan Can'la başlayalım.
Güzel özetledi, evet.
Neden Ziya Doğan sorusunun cevabını.
Ben başkan hangi sorunun cevabını verdi onu unuttum. <laughs> Çok uzun söyledi. Ben Büyük Ankaragücü meselesini konuşurken Ziya Doğan'la başlamak istemem tabii. Onun çok doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. İlerleyen turda sorarım. 1900'lerin başında kurulmuş bir kulübün 600 tane genel kurulu üyesi varsa, kulüp başkanları başkanlıktan ayrıldıktan sonra maça gitmez oluyorsa, Veli Bey, Ahmet Bey, Cemal Bey, siz, bu kulüp nasıl bir büyük kulüp, nasıl bir dayanışma var?
Şimdi tabii ben kendimin neden maçlara gelmediğini biliyorum. Ama diğer başkanların neden maça gelmediği gerekçelerini bilemiyorum.
Bu arada Sayın Başkanım araya gireceğim. Kusura bakmayın, maç bitti çünkü onu da bir anons edelim.
Tabii.
Değerli izleyiciler, Stoke City Beşiktaş karşılaşması sona erdi. Siyah beyazlar galibiyetle başlamışlardı mücadeleye ama maalesef ki İngiltere'de 76. dakikada penaltıdan Walters'ın attığı gole engel olamadı siyah beyazlar ve 2-1 mücadeleyi kaybettiler. Böylece puan durumu grupta şöyle oluştu. Stoke City puanını 4'e çıkarttı. Beşiktaş'ın 3, diğer karşılaşmada 1-1 sona erdi. Dinamo Kiev'in 2 puanı var ve Tel Aviv'in de 1 puanı var. Kusura bakmayın araya girdim. Bu bilgiyi izleyicilerimizle paylaşalım isterim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun.
Hatta kaç genel kurulu üyeniz var? Onu da ekleyeyim soruya.
Şimdi yargı kararıyla şöyle bir şeyler tespit ettik. Ya da bu sonuca geldik ya da ilk yapılacak genel kurulda hangi Hazirun'da genel kurula gideceği artık belli.
Kaç kişi?
Şimdi sayıda enteresan bir durum var. Bunu size biraz eğlenceli olsun diye söyleyeyim. <clears throat> Şimdi 26 Mart 2009 tarihinde bizim göreve geldiğimiz genel kurulun bir Hazirun cetveli var. 2009 yılına ait bizim yönetimimizin yapabileceği %5'lik bir üye kontenjanı var. Fakat biz o üye işlemini gerçekleştirmedik. Yani Ankaragücü'ne yeni üye kaydı yapmadık. Şimdi birazdan neden yapmadınız diye sorarsanız onu da söylerim. Yapmadık. Öyleyse bizden sonraki genel kurulda yok hükmündeyse doğal olarak 26 Mart'taki Hazirun cetveli esas olması lazım.
2009'daki. Evet. Evet.
Fakat bir garip bir şey, bunu netleştireceğim. Yarın bir gün belgeleriyle ortaya koyarım. Biz üye yapmadık.
26 Haziran Hazirun'u orada. Fakat mahkemelere sunulan Hazirun cetvellerinde yaklaşık bir 30 tane daha fazla insanın ismi var. Bunu kim yapmış, nasıl yapmış? Emin olun ki yakın zamanda herhalde bir daha doğru düzgün bir tespit yaparsak belge asıllarını bulamıyoruz çünkü kulüpte yok. Çıplak imzalarından görürüz ama bazı isimlerde enteresan tespitlerimiz var. Bunlar ne zaman üye yapılmış ya da hangi yönetim tarafından üye yapılmış bilmiyorum.
Paylaşır mısınız bizimle?
Kime yakın isimler? Onu biliyorsunuz.
Valla kişiler kime yakın diye öyle bir şey yapmadım. Yani öyle bir değerlendirme.
Suç mudur, kabahat midir bu?
Efendim?
Suç mudur, kabahat midir?
Valla kabahatler kanunu başka, suçlar başka biliyorsunuz da yani nedir bilmiyorum, sehven olduğunu düşünüyorum.
Onu bildiğim için soruyorum. Siz de biliyorsunuz.
Yani eğer sehven değilse tabii bunun da kimler veya niçin yaptığına da bakmak lazım. Onun için şu anda bir genel kurul planlıyoruz. Bu genel kurula da gerçek Hazirun'la gitmek istiyoruz.
30 kişi hariç kaç kişisiniz başkanım?
Ben o zaman bir 626 ya da 606 ya da 616 saydım. Rakam çok önemli değil ama 600 civarında üyemiz var, evet. Öyle gözüküyor.
Başkanlar maçlara niye gelmiyor, niye gitmediniz?
Şimdi ben maçlara için gitmedim. Birinci aşamada şöyle bir husus vardı. Ben görevi bıraktıktan sonra devrettiğimiz Sayın Başkan Ahmet Gökçek yaklaşık 3 ay yanlış hatırlamıyorsam bir ceza aldı federasyondan. Ve ben o dönemde maça gitmek isteğindeyken çok net şunu söyledim. Ankaragücü Başkanı cezalıyken eski başkanı gidip tribünde oturmaz. Birinci temel noktam buydu. İkinci aşamasında zaten o ceza bittikten sonra da bizler de işte bazen maça davet yerine savcılıklara dilekçelerle karşı karşıya kaldığımız için artık herhalde sen savcıya git maça gelme demişlerdi. Tahmin ediyorum o öyledir. Benim için durum bu oldu. Ama diğer başkanlarımız niçin maçlara gelmez onu bilmiyorum. Fakat biz Mersin maçıyla sezona başladık ve burada şunu arzu ettik. Tüm başkanlarımız yanımızda olsun. Hatta daha ileri gittik. Arkadaşlarımız bunlarla ilgili grafik çalışmalarına kadar gitti. Ankaragücü'nün kuruluşundan bugüne kadar ne kadar başkanı varsa hepsini davet ettik. Bu davetimiz rahmetli olanların ruhlarıyla statta yanımızda olsun, canlıları da bedenleriyle yanımızda olsun istedik. Bu davetimize eski başkanlarımızdan Sayın Osman Kolsuz icabet etti. Diğer başkanlarımızdan herhangi bir teşekkür gelmediği gibi maçlara da gelmedi.
Benim sorum iki aşamalı olacak.
Buyurun.
Sayın Başkanım. Siz de açıkladınız zaten biraz evvel programın başında. Hukuki bir zorunluluktan dolayı size görev tekrar teslim edildi. Evet. Öncelikle şunu sorayım. Ekim ayının sonunda bir genel kurul yapılacak. Büyük ihtimalle. Siz aday olacak mısınız? Başkanlığa devam edecek misiniz? Bunun cevabına göre diğer sorumu da soracağım.
Şimdi Ekim ayı sonuna bir genel kurul planlıyoruz. Hatta tarih olarak da 30 Ekim'i bunun için hedefledik. Yine bu hukuk sürecinde çok güzel şeyler öğrendik. Şimdi herhalde aslında şöyle de bir bakılabilir. Dernekler Kanunu açısından Ankaragücü'nün bu hukuki süreci çoğu derneğin ilanının bile aslında yasaya uygun çıkmadığını ortaya koydu. Efendim biz şunu çok samimi söyleyebilirim. Geçmiş 5 ya da 7 belki 8 genel kurulun dosyalarına da baktım. Genel kurullarda tüzüğümüzde yazıyor, katılan üyenin 1/20'si kadar üye önerge verir. Ama oralarda da 5-7 kişiyle önergeler vermişiz, yapmışız. Şimdi bir daha bir şey, çoğu dernekte ve Ankaragücü'nde şöyle bir şey vardı. Tüzükte yapacağınız bir değişikliği şöyle geçiyordunuz. İşte tüzükte yapılabilecek olası değişiklikler diye bir gündem maddesi koyuyordunuz. Oysa ki Yargıtay kararında artık size şunu emrediyor. Diyor ki neyi değiştireceksen önce değiştireceğini yukarıya yaz. Sonra nasıl değiştireceksen onu altına yaz ki genel kurula gelmeden insanlar bu ilandan bunu görsünler ve ona göre hazır gelsinler. Şimdi emin olun önce ilanla ilgili çok ciddi bir çalışmamız var. Bu ciddi çalışmayı başarmalıyız ki yarın bir gün zaten ilanları da yanlış, bu genel kurul iptal olacak diye insanlar yeniden mahkemeye gitme umutlarını taşımasınlar. Ben adaylık için şu anda yani yapılacak birinci genel kurul için henüz karar vermiş değilim. Yaşanan süreçte bunu değerlendireceğim. Yani şu an için size adayım demiyorum.
<clears throat> Peki o zaman başkanım. <clears throat> Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin başkenti zaten Ankara. Buna şüphe yok. Başkent futbolu diye bir olgu var. Bir kavram var. Bütün dünyadan bahsediyorum. Ben bununla ilgili bir araştırma yapmıştım yıllar önce. Dünya üzerinde genelde hani siyasiler, yani siyasetin olduğu kadar sporun da merkezi genelde ülkelerin başkenti olmuş. Bu Afrika'daki en ücra ülkelerden tutun da Avrupa'nın en medeni ülkelerine kadar böyle.
Ve dünya üzerinde başkentinden o ligin şampiyonu olamayan çok nadir ülkelerden bir tanesiyiz. Maalesef başkent futbolu diye çok güçlü bir futbol yapımız yok. Ve dünya üzerinde başkenti şampiyon çıkarmayan birkaç ülkeden biriyiz. Şimdi Ankaragücü camiası gerçekten, hani biz bu programa aldığımız konuklarımız da çok üst düzey konuklarımız da hep şunu söylüyor. Ankaragücü çok büyük bir camia. Bunu hepimiz söylüyoruz. Ben de söylüyorum.
Nasıl bir şey bu? Birisi de bana anlatsa da ben de anlasam.
Şimdi evet, yani durum böyleyken bu hafta Gençler Birliği maçını izliyoruz. Tribünde kendi hani Ankaragücü taraftarları arasında ciddi kavgalar yaşanıyor. Ciddi hani birbirlerinin aleyhlerine bağırmalar yaşanıyor. Hani başka bir kulüple ilgili değil, kendi içinde bir çekişme var. Yani durum böyleyken başkent futbolunu yani nasıl bir kurtarma planı düşünüyorsunuz? Hani ben sizin Ankaragücü başkanlığına devam edeceğinizi düşünerek bunu soruyorum.
Şimdi başkanlığa,
Yani derdiniz sadece Ankaragücü değil biliyorum.
evet, ben size şunu söylerim. Ben başkanlığa devam etsem de etmesem de benim için fark etmez. Ankaragücü ile ilgili duygularım. Çok <coughs> şöyle bir örnekle bir şey izah edelim. Biz göreve geldiğimizde Ankaragücü takımı 2009 senesinde aslında herkes tarafından küme düştüğü kabul edilmiş bir takımdı. Biz düşmüştük. Şimdi bu düşmenin arkasına bir mucize gerçekleştirdik ve ligde kaldık. Hatta lig bitmeden bir hafta önce ligde kaldık. Yani herkesin şaşırdığı bir başarı elde ettik. Şimdi bir yönetim olarak bu başarıyı elde etmiş iken ve yeni sezona hatırlayınız, Ankaragücü ilk 5'in adayı. Herkes aynı şeyi söylüyor. Mevcut kadrosunu korumuş. Aynı hocasıyla devam ediyor. Yeni ilaveler yapmış ve Ankaragücü hatta biraz da kabuk değiştiriyor. Bir üst bölüme geçme mücadelesi verirken karşınıza bir oluşum çıkıyor. Deniyor ki Ankaragücü'nü şampiyon yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi Ankaragücü diğer kulüplere çok, belki çok kulüpten farklı olarak sadece kendi gelirleriyle yaşayan bir kulüp. Dışarıdan sabit gelirler elde edememiş. Olmamış. Başka bir kulübün belki otopark geliri var. Başka bir kulübün belki başka gelirleri var. Yani belediyelerin, yerel yönetimlerin veya merkezi idarelerden fazla destek bulmamış. Böyle bir fırsat ortaya çıkıyor ve Sayın Melih Gökçek ile bizim onursal başkanımız Cemal Aydın bu konuda bir mutabakata varıyorlar. Bir ortak yönetime. Ve bu mutabakatları mevcut biz görevde olunan yönetime önce taraftarlar tarafından tebliğ ediliyor.
Bu tebliğin üzerine
Taraflar mı, taraftarlar mı?
taraftarlar tarafından tebliğ söylerken şu oluyor.
Evet.
Sayın Başkan, Melih Bey ve Cemal Bey bu konuda mutabakata varmışlar. Ankaragücü şampiyon olacak. Şimdi soruyoruz, nasıl bir mutabakat olmuş bu? Bu mevcut yönetimimizin bu gelişmelerin hiçbir parçasından haberdar değil. Öncelikle bunu belirteyim. Nasıl olacak? Ankara'da belediye desteği alacağız. Nasıl yapacağız? Aylık 5 milyon dolar tüm otoparklar Ankaragücü'ne verilecek. Hatta o arada yasallaşması beklenen baz istasyonları projesi var. Kanunlaşması beklenen o baz istasyonları verilecek. Ankaragücü'ne aylık 5 milyon sabit gelir getirilecek. Arkasına 50 iş adamından birer milyon para alınmak suretiyle transfer bütçesi oluşacak 50 milyon. Onun arkasına belediyenin saray tesisleri Ankaragücü'ne verilecek ve verilecek bu tesisler çerçevesinde de hatta sabit yatırımları da dahil, sabit giderleri de dahil belediyeden karşılanmak üzere Ankaragücü yola çıkacak. Ben bir Ankara güçlü olarak ve sonuç itibariyle de Ankaragücü şampiyon olacak. Hedef bu. Çok basit bir matematik hesabı. Ayda 5 milyon dolar sabit gelir. 12 ayla çarparsanız 60 milyon dolar sabit gelir. 60 milyon dolar sabit gelir Fenerbahçe'nin veya Türkiye'deki şu andaki en fazla gelir elde eden bir takımın gelirinden daha yüksek. Şimdi Ankaragücü'nün bu tür gelirleri elde ettiğinde ve bu taraftarı ve bu camiasıyla şampiyon olamaması da mümkün değil. Şimdi o çerçevede lige başlamak üzere tüm planlamasını yapmış, birinci, ikinci haftasını oynamış bir yönetime bu izah ediliyor. Ve biz sadece şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eğer Ankara şampiyon olacak ise bizim üzerimize ne düşüyor? Derhal çekilmek, yani bu konunun üzerinde hiçbir şekilde en küçük bir engel teşkil etmeden derhal bu oluşuma destek vermek. Şimdi bu aslında böyle güzel ve net bir hedefle başlamış bir oluşum. Ancak nedendir bilinmez, 4 ay sonra bu oluşum tek tarafa düşüyor. Yani 33 kişilik bir yönetim yapılıyor. 17 tanesi Sayın Cemal Aydın Bey'in arkadaşlarından kurulu. 17 tanesi de Melih Bey'in önerdiği o genel kurulda üye yapılmış arkadaşlardan kuruluyor. Şimdi sonuçta bu taraf <clears throat> devre dışı kalıyor ve bu taraf tekrar devam.